Hala seni geçen sene de böyle çekmiştim değil mi? Ha? Seni böyle geçen sene de böyle çekmiştim.
Hadi gelsinler.
Ne var ne yok oralarda, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür halam.
Allah iyilik versin.
Hemen gelin hemen.
Ne var ne yok.
İyilik yanlışı yok.
Ayak altından çekin oraya götürün ha. Gelin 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 hemen. Koşun. Hayırlara vesile olsun. Şş, hayırlara vesile olsun.
Hayırlara vesile olsun. Sen söyleyeceksin, ben mi söyleyeceğim?
Ben söylüyorum işte.
Tamam, Allah razı olsun diyorum ben de.
Allah daha çok insan versin yemeğimizi yemeye.
Amin amin.
Tutun tutun, 2-3 kişi gelin.
Hadi yandı ellerim.
Yolda çekilin.
Ya öyle olmaz. Ya nasıl olacak?
Anam ne gibi bu çocuğa bir kişi daha ya bu çocuğa. Gidin gidin gidin. Şuraya al.
Lan iş işten geçtikten sonra gelmeyin vallahi yiyeceğiniz kafayı.